Evet, şimdi farklı bir video. Drone protest, drone protestoları. İlginç bir başlık değil mi? Her zaman toplumlar yapılanları beğenmedikleri olur ve bu beğenmeme, bireysel beğenmeme senkronize bir şekilde bir kitlenin beğenmemesine dönüşür ve beğenmeyenler beğenmedikleri davranışı tepki gösterme ihtiyacı hissederler. Bu sosyal tepki hep iktidarları, yöneticileri tedirgin eder. Protestolar bastırılmak istenir. Yalnız fütürizm, bir önceki videolarımızda altın kurallarını bahsettiğimiz fütürizm, yani gelecek hakkında öngörüde bulunma, gelecekle ilgili biraz araştırma yapıp düşünme dediğimizde gelecekte toplumlarda bu iş nasıl olabilir? Tabii ki yine insanlar fiziksel olarak dışarı çıkıp protesto edebilirler. Ancak oluşabilecek, nadir sayıda yerde görülebilecek farklı bir protesto şekli aklıma geldi. Onu paylaşmak istedim. İleride gerçekleşince wow, Şahin Hoca düşünmüştü, söylemişti dersiniz. Drone protestoları. Belli sayıda 50-100 tane drone'un, ki bunlar kameralarla uçtukları yerler kontrol eden kişi tarafından görülebiliyor. Evinde otururken diğer dronların olduğu yere gelir ve bu dronlar 100-200 tane drone üzerlerinde pankart yerine ipe asılı yazılar taşıyabilirler. Balonlar taşıyabilirler. Belli bir yükseklikte asılı uçan balonlar taşıyabilirler. Balonlarda bir şeyler yazıyor olabilir. Drone protestoları, protesto etmek isteyen eylemcilerin sahip oldukları dronları internet üzerinde yazıştıkları ve birlikte karar verdikleri bir alana göndererek tüm dronların birlikte o bölgede uçmaları bir fiziksel ama yöneticilerinin kendilerinden uzak olduğu bir biçimde fiziksel protesto etmeleri anlamına geliyor. Drone protestoları en fazla ne yapılabilir? Makinalara ateş edilir. Dronlar düşer. Ama eylemciler bir drone feda etmiş olurlar. Ama çok sayıda drone'u bir araya getirerek aslında ses getirmiş olurlar. Bu ilk eylemi yapan için gayet ilginç olur. Dronlara silah konulursa bu bir savaş nedenidir. Ama masumane bir şekilde dronlara pankart asılarak belli bir bölgeden belli bir bölgeye uçmaları, yürüme artık yok. Bir de mesela <laughs> saldırı anı geldiğinde, hani diyelim ki protestocular Fransa'da drone Protestosu yapmak istediler. Fransız polisi geldi. Diyecek ki dağılın. <laughs> Dronlar da tabii farklı bölgelere gidebilirler. Yani istedikleri anda tekrar bir araya gelip yani enerjileri bitinceye kadar ve söylemek istedikleri, ifade etmek istedikleri tepkiyi ortaya koyuncaya kadar dağılırlar, birleşirler. Hatta yani nasıl yakalayacaklar? Bu tabii drone yakalama sistemleri var. Onları kullanması gerekiyor. Ama ilk drone eylemi büyük ihtimalle çok ses getirir ve yani anti dronlarla, drone kafesleriyle bu dronlar etkisiz hale getirilemez. Silah falan kullanılır ama şehir içinde silahla ateş etmek tehlikelidir. İlk drone protestosu eğer anlamlı bir konuda ve planlı bir şekilde yapılabilirse ilk drone protestosu tarihe geçer. İlk drone protestosunu düşünmek de yaratıcı fikir üretme anlamında bir örnek olarak sunuyorum size. Yani eğlence amaçlı kullanılan dronlar, farklı taşımacılık amacıyla kullanılan dronlarla bir sosyal tepki olan protestonun birleşmesini. Protestodan kim? İnsan. Ama orada bulunan, bizzat bulunan kişi insan değil. Bir robot. Robotların protesto etmesi mümkün değil şu an için. Ama kontrol ederek biz bir robotu, drone'u protesto eylem aracı olarak kullanılabilir.